Trafik kazalarında sadece maddi hasarlar mı karşılanır?
Trafik kazalarında sadece maddi hasarlar oluşmaz. Maddi hasarların yanında bedeni zararlar da oluşabilir. Kaza sonucunda kişilerde meydana gelen yaralanmalar da trafik sigortasının teminatı altındadır.
Yaralandığımda trafik poliçesi ekonomik katkı sağlar mı?
Kazadan kaynaklı olarak kişinin ekonomik gelirinin kesilmesi ve baktığı kişilerin destekten yoksun kalma durumları bu poliçeyle güvence altındadır.
Trafik kazalarında uyuşmazlık olması durumunda ne yapılabilir?
Bu durumda dava açılabilir. Bunun neticesinde oluşabilecek mahkeme masrafları, avukatlık ve dava masrafları trafik poliçemiz tarafından karşılanır.
Trafik poliçesi kamu mallarına zarar verdiğimizde karşılar mı?
Evet, kamuya ait olan mallara verilecek zararları teminat altına alarak olası durumlarda karşılar. Örnek vermek gerekirse kamuya ait olan elektrik direği, lambalar, yol kenarındaki bariyerlere verdiğimiz zararlar bu poliçemizin teminatı altındadır.
Dolaylı olarak kazaya karışanlara teminat veriyor musunuz?
Üçüncü kişilere ve mallarına verilecek zararlar da sigorta kapsamında karşılanır. Yine trafik sigortası kaza sırasında vefat edenlerin defin masraflarını da karşılamaktadır.
Hayvan dostlarımıza zarar verildiğinde trafik poliçesi devreye girer mi?
Evet, can dostlarımıza zarar verdiğimizde mutlaka alıp bir veterinere götürün. Çünkü burada yapılacak olan bütün tedavi masrafları sigorta poliçeniz tarafından karşılanmaktadır.
Trafik poliçesinin karşılamadığı durumlar var mı?
Evet, alkollüyseniz, poliçenizi vadesinde yenilemediyseniz ve kanunda belirtilen karayolları dışındaysanız poliçeniz bu teminatları karşılamayacaktır.